TFF 1. Lig'de 27. hafta karşılaşmaları 25-28 Şubat tarihleri arasında oynandı. 1. Lig'de 27. haftanın toplu sonuçları şöyle. Bursaspor'un 27. haftayı bay geçtiği bu haftada ligde 8 galibiyet ve 1 beraberlik alınırken toplamda 17 gol atıldı. 25 Şubat Cuma günü haftanın açılış maçında Denizlispor evinde Boluspor'u 2-0 yenerek son 3 haftada ikinci kez galip gelmiş oldu. Boluspor'da ise 5 haftalık yenilmezlik serisi 27. hafta ile son bulmuş oldu. 26 Şubat Cumartesi günü ligde 3 karşılaşma oynandı. Günün ilk maçında Keçiörengücü evinde Tuzlaspor'u 1-0'la geçerek çıkışını sürdürdü. Keçiörengücü son 13 haftada sadece bir kez mağlup olmuş durumda. Günün ikinci maçında Manisa Futbol Kulübü evinde Eyüpspor'u 2-1 ile geçerek üst üste ikinci galibiyetini aldı. Eyüpspor ise tam 9 hafta sonra yenilmiş oldu. Cumartesi gününün son maçında Gençler Birliği evinde Balıkesirspor'u 2-0'la geçerek haftayı 3 puanla kapatan takımlardan biri oldu. 1. Lig'de 27 Şubat Pazar günü 4 karşılaşma oynandı. Günün ilk maçında Bandırmaspor evinde Adanaspor'u 1-0'la geçti. Adanaspor tam 6 haftadır kazanamıyor. Günün ikinci maçında Ümraniyespor evinde Samsunspor'u 3-1 ile geçerek liderin puan kaybetmesini bekledi. Ümraniye yenilgisiyle yara alan Samsunspor tam 7 hafta sonra haftayı puansız kapatmış oldu. Haftanın en kritik maçlarından biri Erzurum'da oynandı. Lider Ankaragücü'nü evinde ağırlayan Erzurumspor 21. dakikada yediği golle tam 4 hafta sonra mağlup oldu. Günün son maçında ise İstanbulspor ile Kocaelispor 1-1 berabere kaldılar. 27. haftanın kapanış maçı 28 Şubat Pazartesi günü oynandı. Haftanın son maçında Menemenspor evinde Altınordu'ya 1-0 yenildi. Altınordu 77'de bulduğu tek golle tam 7 haftalık mağlubiyet serisine son vermiş oldu. 2 Mart Çarşamba günü de 22. haftadan kalma bir erteleme karşılaşmasının olduğunu hatırlatalım. 1. Lig'de 27. hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle.
Ankaragücü 55 puanla 27. haftayı da lider olarak kapattı. En yakın takipçisi Ümraniyespor 52 puanla ikinci sırada. 46 puanlı Bandırmaspor 3. 44 puanda kalan Erzurumspor 4. 43 puanlı İstanbulspor 5. 42 puanla Eyüpspor ise playoff'un son sırasında yani 6. sırada bulunuyor. 39 puanla Samsunspor ligde 7. durumda. 36 puanla Manisa Futbol Kulübü 8. 34 puanla 3 takımdan Adanaspor 9. Boluspor 10. Ankara Keçiörengücü 11. sırada. 33 puanla Gençler Birliği 12. 31 puanla Tuzlaspor 13. 29 puanla 2 takımdan Kocaelispor 14. Menemenspor 15. sırada yer alıyor. 1. Lig'de küme hattında 27 puanla Denizlispor 16. sırada, 25 puanla Altınordu 17. sırada, 24 puanla Bursaspor 18. sırada, 11 puanla Balıkesirspor ise 19. sırada yer alıyor. 1. Lig'de 28. haftanın programı şöyle. 1. Lig'de 28. hafta karşılaşmaları 4 Mart Cuma, 5 Mart Cumartesi, 6 Mart Pazar ve 7 Mart Pazartesi günü oynanacaktır. 1. Lig'de 28. haftayı Gençler Birliği bay geçiyor. Böylelikle 1. Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.